Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere eşler arasındaki bağın, bağlılığın, yani eşler birbirine karşı bağlanmışsa ne yapmaları gerek? Bağlanmak nedir? Önce onu bir anlatalım size. Bağlanmak normalde olumlu olarak hemen aklımıza gelen ne oluyor? Birbirlerine karşı sevgiler oluyor. Birbirlerine karşı bağlanmaları, birbirlerine karşı olan aşkları, muhabbetleri olarak aklımıza geliyor, değil mi? Bir de bağlanmak şu minvalde oluyor. Eşler birbirlerine karşı saygılılar, sevgililer ama irtibat kuramıyorlar. Ne hususta? Yani birbirlerine karşı münasebet hususunda irtibat kuramıyorlar. Birbirlerine karşı bağlanmışlar. Bu nasıl olabilir? Bu dışarıdan birilerinin nazarının değmesiyle olabilir o aileye. Veya kıskanç biri tarafından onlara yapılan bir okuma ya da efendime söyleyeyim birbirlerinden boşansınlar, ayrılsınlar diye yapılan bir uygulama sonucu olabilir. Ya da bir hasetçinin tarafından, yani bunları sevmeyen, aile içerisinde yani akrabalar içerisinde olan biri tarafından devamlı bunlara karşı beddua, kötü söz, kötü dilekte bulunurlarsa bu da bu insanlara karşı bu ailenin içerisindeki karı ve kocanın arasındaki münasebeti giderir. Tabi bu hemen bir anda olmaz ama zamanla bu olur yani arkadaşlar. Bu hususta yapılması gereken çok basit bir tertip var. Yani bu o kadar güzel ve mücerrep bir tertip ki aralarında münasebet kurulamayan karı koca, yani birbirlerine karşı sevgileri var, saygıları var ama münasebet kuramıyor. Ya da kursalar da böyle bir haz alamıyorlar, tat alamıyorlar, efendime söyleyeyim, isteksiz oluyorlar birbirlerine karşı. İşte bu hususta bu yapacağımız, size gösterecek olacağım bu tertip birebir çok mücerrep bir tertip olup tamamen Türkçe olarak çok işe yarıyor diyebilirim sizlere. Şimdi arkadaşlar zaten burada da yazmışım. Birbirine karşı bağlı olan eşler için, yani birbirlerine karşı münasebette bağlı olan, aşkı ve sevgide değil, münasebette bağlı olan eşler için yapılması gereken. Yumurta, evde her gün yediğimiz yumurta. Bu yumurtayı 3 tane haşlıyoruz. Bunları da yumurta şeklinde yaptım ki size kolaylık olsun diye. Yumurtayı haşlıyoruz. Yumurtayı haşladıktan sonra, piştikten sonra soyuyoruz arkadaşlar kabuklarını. Ve yumurtanın beyazı üzerine erkek için 2 adet yumurta olacak. Burada görmüş olduğumuz bu noktasız harfleri yazıyoruz. 2 yumurta. Birincisine bu harfleri, ikincisine bu harfleri yazıyoruz. Bunu yazar yazmaz erkek olan arkadaşımız yiyor bu iki yumurtayı bu harfleri yazdıktan sonra. Kadın olan kardeşimiz ise burada büyükçe yaptım ki kadın olduğu belli olsun diye ve bu altta da yazmış oldum. Belki içerisinde okuyamazsınız diye. Bu harflerin hepsini Tek yumurtaya yazıp yazdıktan sonra kadın olan kardeşimiz de onu yiyecek. Kadın tek yumurta yiyecek, erkek iki yumurta yiyecek. Erkeğe yazılmış olan harfler burada, kadın için burada. Bu altı da büyük olarak yazdım. Yani bu alttaki bütün bu harflerin hepsi yumurtanın üzerine yazılacak. Ve bu yumurtayı hemen yazılır yazılmaz yiyeceksiniz. Bunu normal bir kalem belki yazmayabilir. Gıda boyaları var. Hiçbir zararı olmayan insana gıda boyasıyla böyle bir kürdanın ucuna kürdanı gıda boyasına sokup yumurtanın üzerine onu harfi yazabilirsiniz. Bu şekilde tüketirsiniz. Yani kurşun kalemle falan yazamazsınız, onu söyleyeyim. Kürdan onu gıda boyasına değdirip efendim yumurtanın üzerine bu harfleri işlersiniz ve ondan sonra yersiniz. Erkek olan iki tane, kadın olan bir tane. Bir de daha basit bir uygulama olan burada görmüş olduğunuz bu harfleri 14 adet hurma üzerine yazarız. Yani her bir hurmaya şu harflerin hepsini F, Kaf, Cim, Mim, H, Mim, T bu harflerin hepsini yazarız ve 7 adet erkek, 7 adet de kadın yer. Yine bunları bu şekilde yapmış olursak faydasını görürüz. Ama hem yumurtayı yapalım hem de bunu yapalım. Tesiri daha fazla olsun inşallah. Birbirine karşı sevgisi, muhabbeti olan eşler eğer aralarında yani münasebetlerinde bir bağlılık varsa bu uygulamayı yaparlarsa inşallah dertlerine çare olur, çözüm bulurlar. Ve bize de dua edersiniz inşallah. Kardeşlerim, Mevla Teala hepimizi şerlerden ve şerlerden muhafaza eylesin. Yani her şey öyle göründüğü gibi değil. Yani görünmeyen tarafta da insana bir sürü şer, bir sürü olumsuz, negatif enerji insanı her türlü delalete, derde, kedere sokabiliyor. Bu hususta Allah-u Teala'nın yardımını ve ilmi olanların ilminden de istifade etmeyi Mevla hepimize nasip eylesin. Allah kötülüklerden ve kötü yoldan bizlere muhafaza eylesin. Cümle ailelerimizi huzurlu, çoluğu çocuğu da huzurlu bir şekilde yetişen aileler olarak devam edebilmeyi, devam sebat, istikamet yolunda ilerleyebilmeyi nasip eylesin. Allah hepinize iyilikler, güzellikler ihsan eylesin. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.